Evet, herkese merhaba. Bir analiz videosuna daha hoş geldiniz. Şu şekilde bu herhalde şu aralar çok sık yaptığım analiz videoların sonuncusu olabilir. Veya azaltacağım analiz videolarını. Çok sık hisse isimleri almaya başladım. Hisse soruları almaya başladım. Bu kadar çok sık hisse sorusu sorulmasını istemiyorum. Ki sizin için de faydalı bir şey değil. Sürekli hisse ismi peşinde koşmak. İhtiyacınız olan tek şey doğru yol, doğru kaynak. Bu işte nasıl bir yol izleyebileceğinizi, bir hisseyi nereden daha uyguna alabileceğinizi öğrenmek. Bu yolda kendinizi geliştirmek amacınız olmalı. Sürekli hisse isimleriyle bir yere gelemezsiniz. Bir gelirsiniz, iki gelirsiniz, yarın öbür gün beni bulamazsınız. Yarın öbür gün veya başkasını bulamazsınız. Bu yolda kendiniz hedefler koyabilmeli. Kendiniz bir iş hissede işleme giriş noktasını belirleyip çıkış noktasını belirleyebilmelisiniz. Onun için hisse soruları almayı bıraktım. Bu saatten sonra hisse soruları almayı bıraktım. Şu şekilde kanalıma girip zaten daha önce verdiğim hisselerdeki hedefleri oynatma listelerinden Akbank hissesini nerelerden vermişim, nerelerde trade ettirmişim, Garanti Bankası'nı nerelerde vermişim, hangi hedef noktalarını trade ettirmişim, Emlak Konut yine öyle, Vakıfbank yine öyle. Herhangi bir geçmiş analiz videoma bakıp hisseye verdiğim hedefi ve şu anki halini görebilirsiniz. Bunun bir yolu yordamı var. Şöyle bu videoda 238 kademe kar bırakan Petkim hissesini inceleyeceğim. Bir istek gelmişti. Son kez söz vermiştim. Petkim hissesini birinci alım yerimiz, trade yerimiz, ikinci alım yerimiz ve hedefine geldi. Buradan bir düzeltme bekliyorum ben Petkim'de. Ben buradan karımı aldım, çıktım. Şurada kadar bir düzeltme bekliyorum. Petkim güzel bir formasyon oluşturmuştu haftalık grafikte. Ve bu formasyonun kar al seviyesi de açığa satış emriyle buralara kadar gelecektir. Dediğim gibi bu son analizim olsun. Ara ara genel analiz videoları paylaşacağım. Endeks bazlı paylaşımlar yapacağım. Hisse soruları çok sık gelmeye başladığı için böyle bir karar aldım. Şöyle sizler için doğru bir kaynak, doğru bir yol hazırladığımı düşünüyorum. Bir eğitim seti hazırladım. Ve şu ana kadar birkaç öğrencim oldu. Büyüyeceğiz, daha iyi yerlere geleceğiz, daha çok kitlelere ulaşacağız. Ve şöyle bir şey, eğitimi alan arkadaşlarla röportaj videoları çekeceğim. Eğitimden sonra fikirleri, eğitimden önce düşünceleri ve eğitimden sonraki fikirlerini anlatacakları, kendileri anlatacaklar. Bu tarz videolar çekeceğim, yükleyeceğim. Diğer kişilere referans olması adına en iyi reklam ağızdan ağza yayılan reklamdır. Benim pazarlamama gerek yok. Şöyle eğitimin konusundan bahsedeyim. Eğitimin konusu müfredat, kursa giriş.
Borsaya giriş, borsa, forex, VİOP hakkında bilgiler vereceğim. Aracı kurum seçimini anlatacağım. Analiz programı seçimini, borsada istikrarın gücünü. Burası kursa giriş bölümü. Kursa giriş bölümünden sonra kurs başlıyor. Burada para yönetimi ile alakalı, grafik okumayla ve matematiksel hesapları anlatacağımız, kullanacağımız araçları nasıl kullanacağımızla ilgili bir bölüm var. Ardından matematiksel hesaplara geçeceğiz. Bu işte piyasa yapıcının hisse üzerindeki trade noktalarını tek tek gösterecek bir hissenin en uygun yeri neresidir? Bir hisse nerede hedefini tamamlamış olur? Bunları anlatacağım bir bölüm. Buradan sonra takip listesi oluşturma ve sizlere tavsiyeler vereceğim. Yatırımcı karakteri, piyasa algısı, spekülasyon hisselere maruz kalmama gibi konularda size bilgiler vereceğim. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.